Merhabalar. Evet, sen kurtarıcı değilsin. Bugün, bugünün enerjisinin mesajı sana bu. Sen, evet doğru duydun, kurtarıcı değilsin. En yakınların için dahi. Çünkü herkesin sorumluluğu farklı bu hayatta. Önce kendi hayatının ve kendi sorumluluklarına sahip çıkmalısın. Ve kendi hayatını ve kendi sorumluluklarına sahip çıkarak kendi hayatını şekillendirdiğinde zaten diğerlerine örnek olacaksın. Işık olacaksın. Bu farkındalığa gelmek çok çok kıymetli. Ee, en önemli dersim bu hayatta bu. Kurtarıcı olmayı bırakmak. Ee, çünkü e, herkesin belli bu hayatta bir ruhsal yolculuğu var. Belli bir öğrenmesi gereken şeyler var. Dolayısıyla biz onların e, yolculuğuna çomak sokamayız. E, sadece destek isterlerse yardımcı olabiliriz. E, örnek olabiliriz. E, bu en yakınımızdaki kişiler olsa dahi. Şimdi bu anlattıklarıma bir gerçek bakış yüklüyorum. Titreşimler dönüşüm metodu ile farkındalık alanınıza gelmesi için. Siz hangi alanda, hangi kişileri e, için kurtarıcı olma rolünü üstlendiniz? Buna bir gerçek bakış yüklüyorum ve e, kendi hayatınızla ilgili sorumlulukları başkalarının sorumluluklarını ayrıştırarak gerçeğini yükleyelim. Herkesin ruhsal yolculuğunda alması gereken sorumluluklar var. Bunun idrakini bir sağlayalım. Ve şu programları yükleyelim. Başkalarını ilerlemeleri için cesaretlendirmeyi biliyorum. Ee, benden yardım istediklerinde destek olup güçlenmelerine yardım edebilirim. Ve diğerlerinin ruhsal gelişimini e- engellemeden hayatımdaki her kişiye yardım etmeyi ve destek olmayı biliyorum. Yüklüyorum. Titreşimlerle dönüşüm metoduyla alanınıza yüklendi. İzin verdiğiniz takdirde enerji çalışacak. Ve şu kurtarıcı, kurban, zorba üçgenini de bir bitirelim. Çünkü hayatımızın çeşitli alanlarında bu üçgen çalışıyor. Kimi yerde kurtarıcıyız, kimi yerde kurbanız, kimi yerde gaddarız. Bu o senaryoyu bitireyim ve bu senaryo olmadan hayatınızdaki kişilerle, hayatla etkileşime geçmenizi bir sağlayalım. Ve entegre edip yayınlıyorum. Katkısı bol olsun.